Çocuğunu tek başına yetiştiren anneler, hayatta kendi deneyimlerimiz bizi benzer deneyimleri yaşayan insanlarla bir araya getirebiliyor. Böyle kurulmuş topluluklar da oluşturabiliyor. Mesela sizin topluluğunuz böyle bir şey değil mi? Şöyle geliyorum. Sizin topluluğunuzda bu, yok size söz vereceğim. Sizin topluluğunuzda böyle bir deneyimle bir araya gelmiş bir topluluk. O zaman kısacık sizden.
Sağlıklı Genç Yaklaşımlar Derneği çok mültecilerle yönelik çalışmalar yapıyor. Ben o topluluğu gönüllü olarak dahil oldum. Ve gerçekten gördüm ki ben ve o işte mülteci gençlere ikimiz aynı hedeflere ama onlar farkında değil. O işte farkındalık oturumları yaparak onlara işte eğitim konusunda yardımcı olabildik ve o toplumun bilgisizliği kaynaklı, yani burada yabancılık hissetmesi ve ayrımcılık ve nefret söylemi içeren sözler son zamanlarda yapılan.